E, yani siyaset her kademede bu ülkede hakim olduğu gibi e, niye e, bu işin bir siyasi ayağı yok mudur? E, yani Sakarya'da belediye başkanlığı e, yapıp da e, FETÖ'nün belediye başkanlığı noktasında olan e, e, belediye başkanı yok mudur? Yani bunları siz de biliyorsunuz, o noktada bir problem yok ama e, şunu şunu yani vardır.
Anlamadım. Var mıdır?
Bu noktada da hiçbir zaman tereddüt etmeden bu noktada zaten gazeteciler olarak sizler yıllarca Sakarya'yı takip ediyorsunuz. Şu bir gerçektir. FETÖ'nün siyasi ayağını ortaya çıkarmak lazım. Çıkardığımız zaman o zaman Türkiye çok büyük bir rahatlık yaşar. Çok büyük bir çok büyük bir rahatlık yaşar.
Sakarya, Sakarya gel, gelelim.
Bunu da e, buradan açıkla ortaya koyuyorum. Zaten bununla ilgili e, geçmişte Sayın e, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürekli yaptığı açıklamalar, hatta AK Parti içerisinde e, siyaset yapan, ayrılan e, siyasetçiler dahi, evet bir siya- siyasi ayağı vardır e, ve bu ortaya çıkmalıdır. Çünkü yargı ayağı ortaya çıktı hemen hemen, e, iş adamı ayağı hemen hemen ortaya çıktı. E, yani bütün kurumlardaki ayaklar ortaya çıktı da bu işin siyasi ayağı yok mudur? Onun için bu vesileyle e, hükümete de buradan seslenmek istiyorum. E, Türkiye'de FETÖ'nün bir siyasi ayağı vardır ve bu ayağın da ortaya çıkmasını biz her zaman istiyoruz.
Sakarya'da size durum nasıl? Evet, baş.
E, zaten siyasi ayak ortaya çıktığı zaman Sakarya'da da neler olacağını siz de göreceksiniz o açıdan zaten. Yani şunu yapmaması lazım e, Sayın Hükümet'in, Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Evet, e, on beş Temmuz önemlidir ama siyasi ayak da ortaya çıkmalıdır.